Kapanmış.
Kapanmış.
<laughs> Oturalım mı şöyle?
Oturalım. Hı?
Hı? Çöpleri bir yere koyalım da atarız sonra. Hı. Olacak.
Güzelmiş.
Biliyor musun ben gitmek zorunda kalmamış olmana çok seviniyorum.
Yani ben zaten sensiz gidemezdim ki Zehram. Gitsem de bir yarım sende kalacaktı. Sen de hep bende kalacaksın.
Son aylarda hayatıma giren üç erkekten en çok seni seviyorum.
Üç erkek mi? Kim o üç erkek ya?
Ziya Hoca, Kara Faruk ve Kertenkele.
Ha. Öyle söylesene be kızım ya.
Peki en çok hangisini seviyorum sence?
Hangisi?
Sence?
Kertenkele mi?
Ziya Hoca.
Olur, bana o da uyar. Hı? Erik de güzelmiş. Erik.
Elimi tutsana.